Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar size bugün telefonumuzu nasıl bilgisayar yapabiliriz onu öğreneceğiz. Arkadaşlar ben hem komik hem de insanların bilgi videolar paylaşmayı çok seviyorum. Arkadaşlar ilk önce ayarlara gireceksiniz. Ben şuradan hemen açayım arkadaşlar. Bastım. İmleci kapatacaksınız. Şu şeye basacaksınız. Arama butonu. Arama butonu. Sonra buraya etkileşim ve yetenek yazacaksınız. Ve çıkacak burada. Arkadaşlar internet açılan bir bölüm burası. İnternet olmuyor. Yardım bölümüne basacaksınız. Arkadaşlar bak. Bak arkadaşlar şurayı izleyin. Şurayı izleyin arkadaşlar. Şu köşeyi. Şurada şöyle koyayım arkadaşlar. Bak şu siyah şey arkadaşlar yok olacak. Görüntüleri yok oldu. Basacaksınız. Tek bunda geçin olarak kapatılmalı. Arkadaşlar çıkacak. Sonra bunu köşeye aldım. Çıkacaksınız. Arkadaşlar benim bir uygulama yüklemeniz lazım. Benim olduğu için size sadece uygulamanın adını göstereceğim. Computer Launcher. Computer Launcher. İşte Launcher. Arkadaşlar bunu Play Store'ya girin. Zaten bu uygulamayı yönlendirecektir. Sonra girersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Clash of Clans olsun arkadaşlar. Çıkma girme yerlerine çok güzel giriyor. Bir şey yapalım arkadaşlar, göstereyim. Göstermeden video çekilmez. Bunu da ben dedim. Arkadaşlar şu dört nokta var ya arkadaşlar, şu dört nokta. Onun üstüne basın. Arkadaşlar böyle altı tane şey gelecek. altı altı. on iki tane şey gelecek arkadaşlar. Sonra imlece basın. Sonra onu kenara çekin arkadaşlar. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar istediğiniz her yere dokunabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir gün on iki saat kaldı. Şey bir gün on bir saat. Bir saldırmadan gidemem. Saldıralım. Arkadaşlar imleç var. Hiçbir saldırıda kullanmayın imleç. Arkadaşlar teker teker bırakırsınız. Çüş yemezsiniz.
Bu ki olur. Hı. Ama ganimet düşük. Ganimete baktım, ganimet yok. Nasıl bu leveller geçmiş anlamadım. Bir köy çıkmıyor. Arkadaşlar ben senin adalet arkadaşlar. Ben yediğim bana sekiz dokuz veriyor. Ya da dört beş veriyor. Bu ne oğlum? Bir seviyesin bu kuştan haline. Bak. Bu da aynı. İşte o da iki level basmış. Diğerlerine bak arkadaşlar, ona bak. sekiz mi yetmiyor. Arkadaşlar benim masrafım kaç milyarda? Arkadaşlar benim üç tane taktiğim var. Bir. Hiçbir şeye elmas harcamayın. İki. Mesela arkadaşlar savunmaları basın. Yani gene duvara basmayın. Duvar. Savunmaları basın ki arkadaşlar size saldırılarında biraz duvara da engel kalsın. O da önde dursun. Köyler köyler ya arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere üç tanesini aldım. Şurada şeyler almak istiyorum. Savunma almaya arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar şuna devlerle okçular da işte arkadaşlar, devlerle okçular da iş. Başka kimse de iş yok. Bunlar cici oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar yıldız alacağız. Arkadaşlar büyücü kulesi ne kadar şey vuruyor ya. Manyak deli gibi vuruyor. Deli gibi. Belli binasını alacağız. Belli binasından da belli bin gelir. Masrafım karşılanmış olur. Arkadaşlar depoda yarısına kadar dolu. Yarı yarı yüz yaparım işte. Hadi ya. Arkadaşlar böyle yavaş olmayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bu videolarım var arkadaşlar. otuz izlenmesi var. Ama kimse abone olmuyor. Burada iki tane var. Bana böyle. Arkadaşlar bana sekiz seviye. Kaçımından altın şöyle yuvarlak yerler yok. Şunu arkadaşlar. Şu altın yerinden yok bende. Şunu alayım. Hadi alalım. on dakika bitir hadi. Anlamayacağınız mı? Oğlum otuz saniye vardı. Tamamlar. on saniye bile kaldı. Bakın yirmi bin çıktı işte, otuz dokuz bin çıktı. Tam fazla zorlamaya gerek yok. Geldik. Şu altını toplayayım. Arkadaşlar için çalışıyor. Arkadaşlar şuraya basayım. Şuradan bir eğitim yapayım arkadaşlar. seksen iki bin mi? Arkadaşlar bu büyüler çok para istiyor. dört tane büyük kırk bin lira. Ama üç tane şey yıkıyor. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Benim kanalımdaki videoların hepsini izleyin arkadaşlar. Çok mükemmel videolar var. Bay bay. Kendinize iyi bakın.